Arkadaşlar lütfen kanala destek olun. Ya da olmayın yani. Olmuyorsunuz zaten. Bu biraz sistem videosu olacak yani. YouTube'da kaliteli içerik yapmak artık para etmiyor. Ne bileyim hani. O kadar uğraşıyoruz montaj falan filan. Hani bir tane bile tıklamıyorsunuz, izlemiyorsunuz. Ya çok ilginç gerçekten. Hani pubg Mobile mi çekmek lazım hani bilmiyorum ki. Kalitesiz içerik yapalım o zaman. Kışkırtma falan hani. Bilmiyorum. Herhalde öyle yapmak lazım izlemek için. Ya bu videoyu da zaten kesmeden direkt atacağım hani. Hiç uğraşamayacağım yani. Zaten uğraşınca da bir şey <laughs> etmediği için hani YouTube'da. Bilmiyorum ben mi yanlışım? İnsanlar yanlış herhalde. Ya mesela adam Steam videosunu izliyor. Ya tamam abone olmak zorunda değil de yani kanal büyümüyor yani. Bir abone ol kardeşim hani bedava hani. Biz sana parayla mı veriyoruz bunu ya? Hani gerçekten ilginç ya. Yurt dışında olsa adam belki olacak yani. Emeğe saygı gösteriyorlar. Saçma sapan iğrenç iğrenç videoları izliyor insanlar hani. Ya çok ilginç yani bir şey demek istemiyorum da hani diyorum gerçi. Hani bu videoyu çekmek istedim artık. Dayanamadım. Bu kanal yeni bir kanal da değil. Tekrar içerikleri değiştirdim falan. Hani önceden açtığım bir kanaldı zaten. Eğitim videoları çekiyordum. Onlar hiç 5 yılda 1000 falan izlenmiş yani. Hiç izlenmiyor. Ben de o oyunları sevdiğim için oyun kanalını çevireyim dedim. Hani bir de normal bir oyun kanalı değil hani. Oyun kanalı diyor adam. Açmış mobil oyunu. Mobil oyun kanalı diyor ya kendine. Abi oyun mu? Senin oynadığın oyun değil ki ya. Ya ben bir şey demek istemiyorum da yani. Bilmiyorum ki ya. Bu videoyu izlemeyin arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyin. Kanala da abone olmayın arkadaşlar. İstemiyorum yani. Zaten 3 ay 4 ayda böyle giderse kanalı kapatıp defolup gideceğim bu YouTube'dan yani. Olmazsa Twitch açarım yani. Hayır yani insanlara yararlı olmaya çalışıyorsun, eğlendirmeye çalışıyorsun. Adam abone olmuyor yani.
Yani ne yaparsa yap. Belki böyle yapınca daha çok izlenir dedim yani. Belki bir sinirlenmek falan lazım hani insanlara. Kaliteli içerik sunmayacaksın insanlara. Saçma sapan arayacaksın, trendlere bakacaksın işte. Kendimi kışkırttım yapsam bile daha çok izlenir yani. Böyle kendini ikiye bölüp koyacaksın mesela. Kışkırtacaksın, ulan sen ne diyorsun falan diyecek. Kendi kendine yapacaksın böyle. O bile daha çok izlenir yani. Müstahak yani, bilmiyorum. Kalite falan da umurumda değil hani, bulanıkmış falan. Ses bile koymayacağım arkadaşlar. Böylece koyacağım. Bir görsel koyarım zaten. Yeter yani, bu nedir ya? Nasıl bir dünya yani? Ya ben arkadaşlara da bir şey demek istemiyorum da ya PUBG Mobile'de adam bot vuruyor. 1 milyon izleniyor ya, ben ne diyeyim Allah aşkına ya. Ya çok iyi içerikler de varlar, izlenenler de var tabii de kaliteli olup. Onlar ama daha önceden tanındığı için izleniyor yani. Adam 4 yıldır uğraşıyor. Onlar da bir sürü emek veriyor mesela. İsim vermeden zaten anlamışsınızdır. Hani PUBG Mobile çekmeyenler işte yani. Single play oynayanlar falan. Indie oynayanlar. Zaten o insanlar 3-4 tane olduğu için zaten anlamışsınızdır kimden bahsediyorum. Adını vermeyeyim şimdi yani. O adamlar kaliteli, o adamları severek takip ediyoruz ama işte PUBG Mobile, Brawl Stars oynayanlar var işte yani. Ben de oynadım Brawl Stars da yani açıkçası izleniyor diye, moda diye çektik yani. O zaman işte oynadıydım. Bir hafta boyunca bayağı oynadıydım. Sonra saldım zaten. Oyun değil ya, oyun değil yani. Baktık hani millet oynuyordu herhalde bir şey vardır falan. PUBG'ye zaten hiç girmiyorum. Zaten girdim yeter. Ya bu nedir arkadaş ya gerçekten. Minecraft çekebiliriz aslında da işte Minecraft'ta başta öyle bir kullandılar ki yani Minecraft şey oldu hani, Minecraft çekerse millet yüzüne gülecek ya. Yani rezillik oldu. Adam mal mal roleplay falan yapıyor böyle. Zaten GTA roleplay vardı bir arada. GTA çok iyi bir oyun da rol yapma yaptılar falan, saçma sapan. Ya tamam yapın da yani üf, Abi ne bileyim ya. Arkadaşlar yani. Ya gidiyorsunuz o tür şeyler izliyorsunuz. Hani ben de kitleye de biraz genç arkadaşlar biraz bilmiyorum normal bir bizim zamanımız da böyle değildi ya. Ya bizim zamanımız diye şimdi boomer gibi oldu da. Hayır yani kalite siz şeyler izliyorsunuz ya. Yani ne diyeyim ya, kötüsün kötü bu. Boomerluk değil ki bu, kalitesiz şeyi izlemeyin diyoruz yani. Sonra boomer diyorlar ya. Gıcık gıcık şeyler ya. Neyse arkadaşlar işte böyle bir video bu da. Zaten montajlamayacağım. Sustuğum yerler de dursun. Zaten kalitesizlik daha iyi herhalde, bilmiyorum ki. Görseli muhteşem yapacaksın. Başlığı muhteşem yapacaksın. İzlenmelerin artacak. Hadi lan oradan. Ne artması ya? Hiçbir şey artmıyor ya. Hiçbir şey artmıyor. Abi adam tıklamaktan sonra tıklamıyor. Güzel olsa da tıklamıyor ki. Babamı kışkırttım falan yazsan tıklar belki yani. İlgi çekici başlık bu abi Türkiye'de. Üzgünüm yani. Ya eğitim YouTube'dan 1000 izlenme falan. Aratır tabii adam onu. Aratıyor, izliyor. Sonra ne yapıyorsun? 10.000 abonede kaldın. Eğitim kanalıyım ben zaten arkadaşlar. Bilmem ne. İzlediğimin hepsi böyle diyor. Abi artmıyor. Hiçbir şey artmıyor ya. Kimseyi kandırmayın Allah aşkına. Ya demiyorsunuz işte kışkırtma çeken arkadaşlar. Yok ona atladım, buna zıpladım çeken arkadaşlar. Evde vlog çektim. En acı biberi yedim. Tepki kolik. Neyse isim de verdik de. YouTuber yayıncıları trolledim. Bağış attım ama aslında atmamıştım. Ya saçma sapan iğrenç. Gerçi yurt dışı da öyle de. YouTube zaten böyle yani. Tamam YouTube kaliteli içeriği öne gösteriyor yani. İzlenince falan sizi öne çıkartıyor da ben bütün videolarım ortalama 5 dakika en az izleniyor ama hiçbir şey olduğu yok yani. Ne izlenme artıyor ne bir şey artıyor. 20 izlenme nereye geleceksin abi? 100 izleniyor ya. En fazla ilgi çeken 120 izleniyor. Reklamla falan anca 1000 yaptık bir tanesini işte. Başka türlü 1000 izlenir mi Allah aşkına ya? Yani ne güzel bir oyun çekiyoruz mesela, adam izlemiyor ya. Gidiyor saçma sapan.
Hades çekiyorsun 30 kişi izliyor ya. Dünya, Türkiye'de 100 yıl uğraşsa Hades gibi bir oyun çıkmaz yani. Çıkmaz abi. Mount and Blade çıktı işte görüyorsun. Ya Mount and Blade kötü değil gerçi de. İşte ortalama bir oyun yani. Türkiye'nin iyi yaptığı oyun o. Crysis'i geçin arkadaşlar. Crysis ne ya? Almanya ya. Crysis Türk değil, Almanya. Adam Almanya'da yaşıyor. Yani Türkiye'nin ne katkısı var Crysis'e yapmış? Tamam Türk adam, bilmiyorum, çok bilgili değilim de ya yoktur kesin katkısı yani. Yani Türkiye'den hiçbir şey çıkmaz arkadaşlar. Çok büyük konuşuyorum herhalde ama. Kanalıma abone olmamayı unutmayın arkadaşlar. Zaten her zaman unutmuyorsunuz. Söylemeye gerek yok yani. Yani videoyu da izlenmez inşallah. Yani bir falan izlenir umarım. Ya bıktık yani artık, bu nedir abi? Abi bıktık ya, bıktık. İzleyin yani, izlemezseniz izlemeyin yani. Çok da umurumda değil de. Ya paramı kazanıyorum, şeyimi kazanıyorum. YouTube'a muhtaç değilim. Hobi olarak yapıyorum zaten. Ama insanlara bir şey öğretelim. Biraz düzeltelim şu gençliği. Kimileri uğraşıyor zaten YouTube'da da biz de uğraşalım diye istedik. Ama izlemiyor millet yani. O zaman defolsun gitsin yani, ne diyeyim. Kendi çöplüğünde ötmeye devam etsin. PUBG Mobile izlemeye devam etsin yani.